Yerindeyim ulan İzmir güzel bahçe yuvam, kaşın çatık kafam çizik çizik Süleyman Eyüma. Çok yukarıda bura kimse yok ki geri vuran, Ferhat listeleri vuran paso hisseleri bulma. Yeah. Vur ulan vur ulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman, tarafa tanımadı kural kural. Arabada çalıp hadi tura tura. Son ses kalmadı dur bizde kompleks yok hiç yapmadı çırak. Biraz obsesyon fazla reis ama rest in peace bir gibiyim tura. Oh T V'lere konuk oldum ekmek parası kazanamadım ama ben hep rap yaparım. Tanımadan bilmeden nefret adamım. Twitter'da rage edip hashtag yazalım. Albümü şirkete peşkeş hani bana destek hack kıta I G'de keşke. Çıksa da olsak da bizde bir şekle saygısı var ulan ve de eşek. Bunlar işte hep yekledi benim zarlarım lan. Tek rap atışıma varmadı özelim emek kartı tepesimi darladı bak. Tamam emek anladı kapış. Şu de tek test almadım seçimi yaptım sahnede ya da tarlamı tabi bilirim her rapçi varı sarmadı. Soytarılar acı bebeleri kandırır.
Çok açılma yavaş, kilim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. İhtiyacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş.
Çok açılma yavaş, dilim varsa yanaş. Gideyim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Hecelere ihtiyaç yok anlayan için. Bakkal bile alır yarım saat ünlüyüm abici. Beni gerçek tanıyanlar diskotek dinleyici. Görüyorum günden tayfa rapte ölü sevici. Olayınız kan için sanın oldu abicim. Ne ölürüm ne üzülürüm sanma beni abici. Özgüvenli gençler sildi beni oldu bodyci. Röportaj yok bizde kardeş film ya da fan için. Y C Ben Fero A Arkadaş Y Temsel Tenfani biraderim. Hangisini seçersen.
Çok açılma yavaş, kilim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Yektacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş.
Çok açılma yavaş, vur birim varsa yanaş. Hoş gibi mahallelerde bagajlarda kalaş. Test açıldık falan değil, hayat çatı dadar adaş. Olanlar yok dost ya da arkadaş. Arkadaş, arkadaş, arkadaş.